Merhaba arkadaşlar, bugün, bugün sizlerle bugün kompleksten kaçış oynuyoruz. Balay diyelim. Skip diyelim. Evet. Şimdi balay diyet var. Bir soru beklemek var. Bak var, bir de boost var. Ben onu seçeyim.
He's Grigori. Yeah, you know new one, Henry? He's dead. Yes. Put him with others. Okay?
Okey bilen de. <laughs> Hayır ya. Gitti bize nereye attı? Boost topa bakalım. Hmm. Gelsin şuraya bir çıkarsınlar. Lan biz kendimiz çıkıyormuşuz zaten. Ne buradan kızım alıyoruz. Aynen öyle. Gel kız buraya.
And I'm like, look at how much I care. I don't care. I ended up buffing up my guys and doing like seventy damage. That's funny.
Distraction, Bomb Bros, Calgary. Adam öldürme. Aman mı seçiyorum?
Oh yeah, last night I kept facing the same devil. Hey,
Aşağı az önce reklam çıktığı için videoyu durdurdum. Fail demiştim. Distract yapalım. Dır yapalım.
Oh yeah, last night I kept
Çok güzel şarkıymış. Evet kız kaç hemen. Kızım mal. Niye kaçmıyor? Adamları öldü.
Oh yeah, last night I kept
Ha.
If we can get you up there, you can get in and open this door.
Shower onlar, ben shower'ı işlerim. Üç atlatalım. Ama açık neden devam edelim yine. Ama hele sümüğü gibi yapıştık oraya. Mantıklısı bu, mantıklısı bu. Ay çıktık. Al. Ne oldu orada? Bir tek bakıyorum. Ha, Star Wars'tan çalınmış ama siz niye Star Wars'tan çalıyorsunuz?
Quick, in here.
Vatos da abo adamlar geldi. Bence Jorindir Tozer. Ob. Kaldığım yerden devam ediyorum. Ready. Crossbow. Sniper. Orada bir şey dedi, dur. Orada bir şey dedi. Ya bu ne reklammış be. Evet. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Şuna bak ya. Hadi. Sen nasıl bir sazan adamsın, yine izlemek istiyorum onu ya. Evet, sinirleniyor. Hava atacağım diyor. İşte böyle bebeğim. Oradan çok güzel. Alkış. Alkış. Baba. Bir tane reklam izleyeceğim ben. Ama bunu dememiz lazım. Oha! Oyun dondu.
You say all in Yeah, some idiot.
Hey, I just grabbed these. Maybe they'll come in handy.
I thought you brave.
Tos, Basby, Blender. Tos.
We'll regroup with that. There is convict here. Get down.
Ha, adamlar öldürdü sandı lan. Oo, herkes kaçıyor. Abo.
Let yourself doing.
Of, yapıştıracağım bak şimdi. Oo, güm. Kız nerede? Alkış. Çok güzel götürdün, anlatamam. Make fight. Onlar. Al.
You think that
İş aramıyor tek. Abo. Nasıl bir, nasıl bir, ne kadar mantıksız bir şey. Burada bir kamyon var. Burada herkes kaçıyor. Şurada motosiklet mi ne var ama. Buradan kaçalım. Anne ne? Hay ebeni ya. Hay ebeni ya vallahi ya. Araba süren yok. Araba süren yok. Aa, bu, bu da olmadı.
There is no and the day you show up and stab me, you are going to regret whatever you do.
Seni yerim. Artık bizim aşkım. O artık aşkımız var. İşte böyle. İşte böyle. Ne? Ne? Aa. Kız içimizden doğa.
He has only like and he plays the gates are open.
Kız içinden bize küfür ediyor.
And I'm like, look at how much I care.
Hikaye anlatıyor.
I don't care.
Piyano, başını çalma, osuruk bombası. Çok güzel. Bence koşamazsın.
I ended up buffing up my guys and was that the convict? Uh, yeah, I think so. What are we supposed to do when someone tries to escape again?
Sen nasıl bir sazansın ya?
Yeah, that sounds right.
Sen nasıl bir sazansın ya? Ay ebeni ya. Aa, öyle bir öyle şeyler veriyorlar ki arkadaşlar. Osuruk bombası.
I ended up buffing up my guys and... Oh, come on. Are you serious? That was totally you. You what? Don't you accuse me.
Niye osuruyorsun?
Just admit it. It wasn't me.
<laughs> Osurdu diyor. Kardeşim normal bir şey osurmak.
Hmm.
Spring. Aha geldik tamam. Ses çıktı. Aha Batman olan. Ebesine kadar gitti kardeşim, o kadar da. Nereye gittin acaba, çok merak ettim. Çok teşekkür ederim.
Sen nasıl bir sazansın ya? Mega zıplama. Kanka orada kötü bir şey oldu sanki ya. Bundan ses çıktı ama. Asansör. Ben jumping. Ben jumping. Aa, kıllarımız kaldı. Kılımızı çekti. Balon. Balon. Gerizekalı. <laughs> Atlarken niye şaşırıyor? Oyun güzelmiş lan. Helium. Blinks. Helium. Çuş. Wow. Wow. <laughs> Abi çok komik oldu bu ne? Obezite mi oldun kardeşim? Box. Aa, kutu geldi. Abi kutu. Kardeşim niye koyuyorsun? Nasıl bir sazan ya? Sen nasıl bir sazansın ya? Yaprak ne işe yarıyor? Bak en saçma yaprak ha. Çok saçma olduğu için seçtim. Çünkü çok saçma şeyler olmuş des. Game sesi aniye Titanic gibi. Rocket Dangi. Rocket bence. Onun araba gibi çalıştı. Çüş kardeşim. Bir şey diyeceğim, bu nasıl araba gibi çalışıyor ya? Dangi. <laughs>
Someone just leave.
Ben niye gemi denemedim ya? Gemi daha güzeldi ama işe yarayan buymuş. Kardeşim orası nere? An Ant Atlantik Okyanusu mu? Kardeşim giderken bir Titanic'e bakak mı ya? Bence bu kadar yeter arkadaşlar video. Arkadaşlar diyeceksiniz de şimdi. Abi diğer bölümleri tamamlayamadım. Arkadaşlar çok önemli işim var, onun için gitmem lazım. Ya yarın ya da bu akşam devam ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.